Let me be the one to
Evet, bugün abi şarkımız artık okullarda yayılmış ve
Evet.
şarkımız <laughs> kötüleniyor, bize saldırma falan oluyor. Onlara bakacağız, birazdan daha iyi anlayacaksınız zaten ve eve Bedir abi arayacağız ve ona da küçük bir şaka yapacağız. Abi şarkının bir tane daha sahibi varmış.
Kimmiş o ya?
Abi adam dava açacağım falan diyor ya.
Kimmiş o?
Ya biraz bu çıktığının farkındayım ama bunlar ileride çocukluk hatırası diye hatırlayacağınız anılar olduğu için bunlar bir daha geri gelmeyecek kardeşim. Bundan zaten iki üç hafta sonra bunlardan unutacağız falan, gideceğiz yani. Her türlü bunu ileride hatırlayacaksınız, anladın mı? O zaman şu an anın tadını çıkaralım ve o yüzden yapayım diyorum yani. Oh, ışınlandın mı lan sen buraya? T P mi attın? Bir önceki videoya ilk yorum atanlardan animal kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp tümünü işaretlemeniz yeterli.
She ride dick like a carnival. Feeling over, having flashbacks, she gon' heat me up like a carnival. It's the way I pop my shit.
Can Demir'i, Can Demir'i sevenler el kaldırsın.
Oğlum kaldır lan, beni söylüyor. Kaldır kaldır kaldır.
Evet.
Abi niye herkes kaldırmıyor?
E, indir.
Abi kaldırır mısınız elini?
Komedi dans üçlüsü. Yes Michael Jordan'ı sevenler.
Oğlum. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Aa, benim daha çokmuş.
Abi bir dakika ya.
Bakın şimdi bunu izleyenler,
Abi Brawl Stars toplantısı mı oluyor şu anda? Bir dakika, on K kupa kutlaması mı oluyor? Kulüp üyeleri mi geldi buraya?
sizler neyse onu söylediniz.
Bak bana kim oy vermedi?
Evet.
Bana kim oy vermedi? Bir dakika. Bak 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 ver bak vermiyor. Bak vermiyor bak.
Komedi dans üçlüsü. Yes Michael Jordan'ı sevenler. Aa, benim daha çokmuş. Bakın şimdi bunu izleyenler inanmayacak. Değil mi çocuklar? Yani ne diyoruz?
Hayır. Abi zorla mı yapıyorsun?
Hey George, versene borç.
Versene borç. Olmaz mı? Adam jumpscare attı lan. Aa Bedir abi jumpscare attın. Abi sakin ol.
Domates, biber, patlıcan.
Bak bu ne biçim?
Lazım. Alkış!
Abi baksana adam bizi okullara kötülüyor ya.
Hepiniz hoş geldiniz.
Ha ikinci kayıt geldi. Bedir abi yapma.
Duydum ki Can Demir bizim şarkımızı almış.
Hayır abi.
Hadi, hadi Can Demir'le kimin olduğunu gösterelim mi?
Hayır. Brawl Stars toplantısı.
Hey George, versene borç.
Evet. Abi Bedir abi sakin ol Bedir abi. Bedir abi bir ordu yönetiyor.
Ahır yüksek.
Bak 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 bak.
Arabada lastiği çok gevşek.
Baskıncı onlar bak. Bak şu baskıncı falan he.
Domates, biber.
Abi onların tarafına mı geçtiniz anlamadım.
Bu ne biçim? Lahana. Dal üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Evet. Can Demir.
Evet.
Bizim şarkımızı çalmışsın ama bu şarkı komedi dans üçlüsünün değil mi?
Aa! <laughs> Abi bak yeni kayıtlar geliyor. Bedir abi ne yapıyorsun?
Şarkımı herkes biliyor ya. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah size.
O benim şarkı. Abi birazdan göreceksin abi. Seni arayacağım Bedir abi.
Can Demir.
Efendim abi yine ne oldu?
Bak burada hayranlarım var.
Abi ne yapıyor adam, beni dövecek. Dur, öndeki çocuğa bak.
Ama şimdi burada hayranlarım var ama Can Demir komedi dans üçlü aralarında.
Öndeki çocuğa bak. Bak bak oğlum şu çocuk ne yapıyor lan? Oo, abi büyük kelle. O kaç yaşında o? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Nasıl olacak?
Bedir abi sakin ol.
Can Demir, ben aralarındayım.
Efendim abi.
Sen neredesin?
Abi ben buradayım.
Hey George, versene bak.
Abo.
Olmaz Michael, bende de yok.
Abi dur, arkada kavga çıktı. <laughs> Bir dakika ya, bir dakika şurada.
Can Demir.
Şu öndeki iki çocuğa bak. Öndeki bak, şu saatte olan çocuk.
Bak burada hayranlarım var. Ama şimdi burada hayranlarım var ama Can Demir komedi dans üçlü aralarında.
Beklesin amına böyle. <laughs> Abi sakin olur musun? Abi dur. Abi yeşil beyaz <laughs> beyazı çocuğu öldürdüler.
Nasıl olacak? Can Demir, ben aralarındayım. Sen neredesin?
Abi kas gösteriyor. Dostum bize de bu. Abi.
Hey George, versene bak. Olmaz Michael, bende de yok.
Abi durun. <laughs> Oğlum bu nasıl ortam ya?
Hazır mıyız?
Baba.
Hey George, versene bak.
Versene.
Olmaz Michael, bende de yok.
Elini salla biraz.
Ahırda eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Dam üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Hey George, versene bak.
Abi dur. Bana sallama abi.
Olmaz Michael, bende de yok.
Bana sallama. Bana sallama.
Şimdi dinle.
Aha.
Can Demir, sana buradan sesleniyoruz.
Abi ne yaptı? Yine ne yaptı?
Sakın burada yapma.
Aha. Ne yapıyor oğlum, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Bir daha herkes böyle yapıyor bak.
Versene bak. Olmaz Michael, bende de yok.
Abi sakin olun ya.
Şimdi dinle.
Bak öndeki ikiliye bak. Öndeki ikiliye bak.
Can Demir, sana buradan sesleniyoruz.
Baba şu an infoyu alıyor.
Sakın burada yapma.
<laughs> Bedir abi, abi tüm okula bizi rezil ettin Bedir abi ya. Bedir abi şimdi arayacağım, bekle, şimdi arayacağım. Bak şu videoya da bakayım. Abi köpeğe bile adam Yes Michael Jordan söylüyor, bakar mısın?
Evet, başlıyor.
Aha, Brawl Stars toplantısı geliyor.
Hepiniz hoş geldiniz.
Brawl Stars'ta yirmi K kupa kutlaması yaşanıyor. Yeah. <laughs> Abi bak yine benim şarkım dedin abi.
Benim şarkımı biliyorsunuz değil mi?
Abi adama ödül vermişler ya. Baksana Yes Michael Jordan plaketi vermişler adama ya.
Hey! Sol elim kaşınıyor patron. Bize para
Sayın Komedi Dans Üçlüsü, gecemize renk kattığınız için teşekkürler. Yes Michael Jordan ok mu?
var galiba.
Oğlum adama ödül vermişler. Bisküvitimi versene. Abi soldaki Testo Taylan bir de Abdülkerim Durmaz karışımı Bedirhan Reis.
Seni borç olmaz Michael, bende de yok. Ahırda eşek kara şimşek. Arabanın gevşek.
Abi şimdi orada ne var? Oyuncak var herhalde. Lego falan var.
Domates, biber, patlıcan.
Bir dakika, Legosunu çalacak şimdi. Yes Michael Jordan. Michael, bu da Jordan.
Bu ne biçim? Lahana, lahana.
Aa, Michael aldı. Jordan'ın şeyini aldı Ahmet, gördün mü? Bak Jordan isyan ediyor.
Lacivert. George, versene
Jordan'ın karnı aç. Jordan kendini bir... Jordan ne yapıyor? Abi bir şey diyeceğim acil abi. Abi çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu?
Abi şarkının bir tane daha sahibi varmış.
Kimmiş o ya?
Abi adam dava açacağım falan diyor ya.
Kimmiş o?
Ahmet Can Dündar.
Ya sallamasın gitmesin ya. Ne şarkının sahibi?
Abi diyor şarkının sahibi benim diyor.
Oldu gözlerim doldu. Oldu canım. Gelsin çıksın karşıma, ona da bir o şarkının çıktığı tarih, gün saati. Eğer benim o müziğimden, videomdan önce attıysa haklı. Ama öyle bir şey yok. Sahtekar üçkağıtçıdır. Onun ciğerini sökerim.
Abi iki, iki milyon ad- abonesi falan var adamın.
Ana! Ana! Beni şeye mi çekti lan? Oğlum önceden haber versene ya. Saçlarımı düzelttirdim ya. Bu ne ya şimdi ya? Senin yaptığını var ya. Yemin ederim Çorumlar yapmaz ya.
Bu arada bize rakip çıkmış kardeşim. Bir dinle şunu istiyorsan.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altı yolla Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı.
Hangisi sence?
Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada.
Bu güzel mi? Ne? Güzel mi?
Başla Ilgar ey. Başladık Brawl Stars'a, açtık kutuları çıktı.
Neredesin? Lord Enzel demek isterdim. <laughs> Lafı bitirmeden iki yıl atmadım bir video. Zor muydu? on dakikalık bir video. Burası sana göre bir yer değil. Haydi sen bir git gez gel. Korku oyunu sardı mı balli? Dikkat et, çaldırma kanalı. Haydi Sempatiko'ya geldiyse bu akan sözler. Valorant karakterleri versiyonu yapmışlar.
Versene borç, olmaz Michael bende de yok.
Ağır eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek.
Araba.
Domates, biber, patlıcan.
Phoenix mi konuşuyor?
Ne biçim? Lahana. Damı üstüne.
Ey George, versene borç. O hangisi daha iyi?
Ağır eşek kara şimşek.
He?
Arabanın lastiği çok gevşek.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Hadi Allah'a emanet, bay bay.
B.